Geldiniz siz ve ekibiniz. Ee, Ben Aşağı Bozkır Mahalle Muhtarı, Kırsal Mahalle Muhtarı. Ee, Başkanım, e, benim mahallemde e, bir kapalı alanım mevcut değil. Böyle yemek vermek için, altında bir şeyler yapmak için. Ee, yani bu benim için büyük bir sıkıntı. Hem yazın için hem kış için. Ee, çok faaliyetimiz olmasa da ihtiyaç. Ee, bir kapalı altı çatı gibi bir şey olursa memnun oluruz. Başkanım, e, bir diğer
Onun şöyle ihalesini yaptık ama şu an olmadı herhalde. İhale için e, şey yapacağız. Yer var mı muhtarım?
köy girişinde bir ufak bir yerimiz var başkanımız da
Hazineye ait olduğu için yapamıyoruz muhtarım onu biliyorsun yani. Yer hazineye ait yani bir resmi şey yok, statüsü yok yerin.
köy, köy e, hazine şey köy hazinesi olarak geçiyor başkanım.
Efendim?
Hazine olarak geçiyor.
İşte hazineye ait olan yere biz herhangi bir işlem yapamayız. Yani ben sana söyledim onu, git e, bize muvaffakat versinler yapayım dedim yani.
Bir görüş istersen şeyle.
Bize muvaffakat verirlerse ben yapayım dedim zaten yani.
Emlak, milli emlakla. Mülkiyet onlar da olabilir, bizim için sıkıntı yok. Sadece bunu yapabilirsin de izin versin.
Tamam tamam. Diğer hususta başkanım, e, bizim mezarlık e, tellerini daha önce çok dilekçe bıraktım ben diğer dönemlerde de. Fakat e, hiçbir şey olmadı. Kapısından tellerine kadar telleri e, bir kısmı kopuk, diğer kısımlarda yatık. E, vaziyet çok kötü bir durumda gözüküyor. Onunla ilgilenirse çok memnun oluruz. Sağ olun başkanım, teşekkürler.
Sen direkt söyle abi şey.
Başkanım hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, ben iki gün önce ben bir dilekçe vermiştim. Çetin Başkanım da biliyor. Benim bir yedek beş yolum var. Kanal yolu. Mehmet Bey beni aradı, Çelebi. Dedi D S buraya izin, izin vermiyor. Yama kurtarmıyor başkanım ama acil. Bizim genelde çiftçinin... Buyur başkanım. Evet, yedek beş başkanım.
Tamam, onu konuştuk, halledeceğiz.
Beni Mehmet, Mehmet Bey de beni zaten aramıştı. Orası olursa başkanım, olursa orası Çetin başkanım.
Yani biz emisyonu vereceğiz, şey yapacağız. O biz malzemeyi vereceğiz, onlar halledecek.
Tamam başkanım.
Burhanlı Mahalle Muhtarı Şaban Günaydın. Hoş geldiniz başkanım. Ee, ben Çetin Başkanım önce o zaman şey yapayım. Bizim e, Sarıbey, Turgut'ta Turgutlu, Sarıbey Urganlı ile Ilıca Karaköy arası bu kanal üzeri başkanım. Orası yamanıyor ama hem daraldı hem de bayağı bozuk. Sürekli olarak traktörler gelip gitmekte. Orada da bir iki kaza oldu.
Arkadaşlar, e, öncelikle şunu söyleyeyim. E, biz bazı kurumlardan yetki almadan herhangi bir hizmeti yapamıyoruz. Bakın, e, D S İ bize o yolların üzerine asfaltlamasına izin vermiyor.
Birçok muhtarım geçen dönem yaşadığım sıkıntıyı biliyor. Bize izin vermedi. AK Parti ilçe başkanı gitti, o izni aldı, yaptık. Bu dönemde yazılarımız var. İzin alarak yapabiliyoruz. Yani kafamıza göre gidip D S İ'nin yoluna biz asfalt dökemiyoruz. O izin süreçlerindeyiz şu anda. Yazılar yazılıyor, izin verdikçe yapıyoruz. Anlatabiliyor muyum? AK Parti ilçe başkanına gidiyoruz, izin al diyoruz. O izin alıyor, biz yapıyoruz. Sistem böyle yani.
Bir de Urganlı, Urganlı Akçapınar arası başkanım. Bu e, yatırımla ilgili orada kazı yapılmıştı. Şimdi e, yarısı çalışıyor, güzel, çok güzel. Ama diğer yarısı hem e, kanal hortum bacaları çok yukarıda, e, bir de çok bozuk. Toplu taşıma araçları da çok sıkıntılı.
O Ali, onu Urganlı Akçapınar arası. Arkadaşlar bir ilgilensin, muhtarımı da alsınlar, gezsinler. Ne yapmamız gerekiyorsa, bizim imkanlarımız yeterliyse biz yapalım. Yeterli değilse Büyükşehir'le beraber olalım.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.